Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Gülce, kanalıma hoş geldiniz. Bugün banttan neyse pamuk çekiyoruz.
Bantla pamuk mu çekiyoruz Zeynep Gülce? Squishy çekiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Banttan squishy.
Evet. Hadi bakalım başlayalım Zeynep Gülce.
Tamam. İlk önce malzemelerimizi tanıtayım. Bant şöyle.
Evet.
Bir tane de pamuk annenizden isteyebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar biz bantları hazırladık, kopardık. Şimdi başlayabiliriz Zeynep Gülce.
Evet. Şöyle ayıracağım. Şunu şöyle koyayım. Ne kadar yapayım sizce? Kaç tane veya?
Bence bir tane yapalım. Orta boy bir şey yapalım Zeynep Gülce. Çok büyük de olmasın, çok küçük de olmasın.
Şu kadar iyi mi?
Bence yeterli.
Tamam. Bantım da yetmeyebilir.
Tamam. Bakalım bir şimdi nasıl yapıyor arkadaşlar.
Şöyle yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada sıcaklar geldi artık. Yanıyoruz biz burada. Sizler yaparlar nasıl?
Bence her yerde sıcaklar başladı Zeynep Gülce artık.
Ben açıyor.
Tamam, devam et, yapıştır.
Tamam.
Devam et bakalım nasıl yapıştırıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bence yapıştırdıkça bant açılması olmayacak. Sence?
Bence de. Hiç böyle olmazdı. Bir dakika. Ben uyuştu.
Tamam, bir şey olmaz. Devam et, devam et.
Buna tabii. Biraz zorlandım şu an. Da neyse. Heh, oluyor.
Oluyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Hemen bir tane daha
Zeynep'ciğim bunları yapmak çok eğlenceli oluyor değil mi anneciğim?
oynamak.
Oynamak, evet. Yaptıktan sonra oynamak çok eğlenceli oluyor.
Bence de. Evet. Allah.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, yapıştırdım.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Ve biraz şekli yamuk.
Hiç önemli değil. Onun zaten önemli olan yumuşaklığı değil mi Zeynep Gülce?
Evet, çok güzel oldu.
Oldu mu?
Evet. Bantım da fazladan kaydı.
Evet.
Bir tane daha yapabilirim istersen.
Tamam.
Bunu bitirdik.
Oo, süper oldu. Çok eğlenceli mi?
İster. Evet, eğlenceli. İstersen üstüne bir şey de çizebiliriz.
Bence mantıklı.
Bence de.
Sen de çizmek ister misin Zeynep Gülce?
İsterim. Evet arkadaşlar. Şöyle çizeyim.
Bakalım Zeynep Gülce ne çizecek arkadaşlar. Şöyle bakalım bir.
Bakalım.
Ne çiziyorsun Zeynep Gülce?
Sürpriz.
Tamam. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çizecek.
Oy.
Göz çiziyor bence.
Aa.
O. <laughs> Ne çiziyorsun Zeynep Gülce?
Sen de gelirsin.
Ağız çiziyor bence.
<laughs>
<laughs>
Durun. Bantlar çok yapışmıyor. Biraz fazla yaptım galiba pamuğu.
Olabilir. Tamam. Hadi bakalım. Bakalım ne çiziyor. Oo, saç çiziyor.
<laughs>
<laughs>
Bu bitti.
Tamam. Bence çok güzel oldu Zeynep Gülce.
Bence de.
Bir tane daha yapmak ister misin?
İsterim.
Tamam. Bir tane daha yapalım.
Şöyle yapalım.
Bence o pamuğun hepsini kullanma Zeynep Gülce. O çok büyük olur.
<laughs>
Büyük mü yapmak istiyorsun bu sefer?
Yok. Şöyle minik boy.
Tamam.
Şu kadar yeterli.
Tamam.
Allah. Şöyle yapalım.
Tamam.
Evet. Şunu da şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam, bunu böyle yapıştırdık.
Bence çok iyi olacak.
Bence de. Bu daha iyi olacak bence.
Bence de.
İçimden öyle geliyor bana.
Resim çizecek misin üzerine?
Çizeceğim.
Bu sefer ne çizeceksin bakalım.
Bakalım. Evet. Şuradan da sokalım. Şuradan da sokalım. Evet. Bakın bu da böyle oluyor.
Oo, süper.
Şu yanlardan da yapıştırmam lazım tabii ki.
Tamam.
Bunu da kopartayım.
Bence kopartma.
Ama iki tarafı da lazım.
Boydan boya yetmiyor mu anneciğim?
Boydan boya yeter.
Boydan boya yap bence.
Tamam.
Daha mantıklı değil mi?
Tamam tuttu.
Evet.
Şunu şöyle yaptık. Ama makas lazım.
Tamam, veririm anneciğim.
Yaptım. Makas lazım şimdi.
Tamam, hemen makas veriyorum ben sana.
Tamam. Evet arkadaşlar, buldum. Makası. Şöyle kesiyorum şimdi.
Tamam. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Merak ediyorum.
Ben de.
Oh.
Arkadaşlar Zeynep Gülce'nin masasının haline bir bakar mısınız?
Ben çizdim.
Evet, hepsini boyamış.
Bakın gözlüktü.
Çok tatlı olmuş ama Zeynep Gülce.
Pembeye boyadım dışında.
Evet, şöyle göstereyim size yakından.
Bence çok güzel oldu. Baksanıza bu daha güzel oldu. Şuna bakın bir de.
Evet, bence ikisi de güzel oldu Zeynep Gülce. Hadi onun da resmini çiz anneciğim.
Tamam, çizeyim hemen. Hemen çiziyorum.
Çiz bakalım. Göz mü çiziyor yine? Bakalım bakalım ne çiziyor. Kopya çekelim biraz.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ne çiziyorsun Zeynep Gülce?
Şuraya mı? Ne çizeyim başka? Aha.
Boyamadı.
Evet. Çünkü tükenmez kalem almışsın anneciğim. O yüzden şey olabilir.
Başta bir tane yaparsam daha iyi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni bir kalemle devam ediyoruz. Evet, daha da kötü.
<laughs> Daha mı kötü?
Diğer ucunu deneyeyim.
Tamam. Kurumuş mu?
Boyamıyor.
<laughs> Aa.
Neyse başka bir şey yapayım.
Tamam.
Bu da boya.
Aa.
Allah. Evet arkadaşlar, yine de bir tane kalem aldık.
Bakalım bir. Bu boyayacak mı bakalım. Bant olduğu için boyamıyorlar Zeynep Gülce bence.
Evet. Zaten bunun üstüne sonra bant yapayım mı?
Bence gerek yok.
Bence de. Çok tatlı olacak.
Evet. Hadi bakalım.
Şöyle yapalım. Heh.
Tamam mı?
Tamam.
Göster bakalım ben. Aa, çok tatlı olmuş. Zeynep'ciğim bir de diğerini göster anneciğim. Diğer elleri onlara.
Tamam.
Biri küçük, biri büyük olmuş. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar.
Bence değil. Bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.